Kültür ve turizm. Son 13 yılda Çorum'da kültür ve turizme 32.6 milyon lira, bedelli projeye 16.2 milyon lira yatırım yaptık. Kültür varlıklarına sahip çıktık. Devlet tiyatroları Çorum'da. Turizm için 3.6 milyon lira yatırım yaptık. Çorum'da turizm canlanıyor. Gıda, Tarım ve Hayvancılık hizmetleri. Son 13 yılda Çorum'a 864 milyon lira nakit hibe destek verdik. Tarıma verilen desteklerde rekor artış. Tarımsal kredi kullanımını artırdık. Destek ödemeleriyle hayvancılıkta büyümeyi yakaladık. Çorum'da hayvan sayısı ve hayvansal ürünlerde önemli artış sağladık. Suni tohumlama çalışmaları hızlandı. Tarımsal kalkınma desteklerini artırdık. Sertifikalı tohum ve fidan destekleriyle üretimde verim ve kaliteyi yükselttik. Arazi toplulaştırma çalışmalarına hız verdik. Gıda, üretim ve satış yerlerine yönelik denetimleri artırdık. Güvenilir gıda sistemini hayata geçirdik. Enerji. Çorum'a son 13 yılda 160 milyon lira enerji yatırımı yaptık. Elektrikte yatırım ve üretimi artırdık. Enerji sektörünün tüm alanlarında yatırımların önünü açtık. Çorum'u doğalgazla tanıştırdık. Bölgesel kalkınma. Yerel potansiyeli harekete geçirdik, yerel yönetimleri yalnız bırakmadık. Orta Karadeniz Kalkınma Ajansı girişimcinin yanında. Vakıflar. Çorum'daki vakıf eserlerini restore ettik. Vakıf kültür varlıklarına sahip çıktık.